Hiç bugün Bodrum Bodrum yok ya. Bodrum hiç duran yok. Abi bugün telefonlarım da çalmıyor. Yarın Bodrum var, Antalya yok. Burdur öbür gün. Bugün var, öbür gün var he. İki günde bir. Yoğunluk yok. Herhangi bir yoğunluk yok şu anda. Çünkü sadece e, Antalya'ya bugün bir sefer açtık. Zaten eskiden Antalya arabamız vardı bizim. Kısıtlama kalktığı için Antalya'ya sadece sefer açtık. Ama o da öyle çok aşırı bir yoğunluk yok. Çünkü şu anda zaten virüsten dolayı insanlarımız evde, evde kalmaya devam ediyor. Bir Ankara, İstanbul, İzmir arabamız var bizim. Onlar da sadece izin belgeli olan e, yolcu vatandaşlarımızı yolcu edebiliyoruz. Diğerlerini gönderemiyoruz. Bir tek Antalya'ya bir sefer açtık iki günde bir. O da yani mağdur olan yolcular oluyor. Çünkü görüyoruz, geliyorlar. Adamın evi yok, çalışmaya gelmiş, işi bitmiş, gidemiyor. Bu açıdan bir sefer açtık ki iki günde bir en azından yolcu mağdur olmasın, buradan e, evine, barkına gidebilsin diye. Ama öyle bir yoğunluk yok. Zaten otogarı görüyorsunuz.
Yani sektör bayağı bir e, kötü durumda şu anda. İnşallah Rabbim bu virüsü ortadan kaldırır, inşallah üzerimizden kalkar.
Peki abi bu
Yani şu anda zaten e, yarı yarıya otobüsler yüzde elli yolcu e, kapasitesi içine düştüğü için şimdi yolcu sayısı düştü otomatik. Yani kırk altı kişilik otobüs yirmi üç tane yolcu alıyor. E bu da otomatikmen e, zarara uğruyor otobüsçü, yani kurtarmıyor, kazanmıyor. Ondan dolayı iki koltuk, bir kişiye iki koltuk satıyoruz. İki fiyatını, yani iki koltuk fiyatını satıyoruz. Yani bir koltuk yüz elli liraysa iki koltuğu üç yüz liraya satıyoruz. Antalya'ya üç yüz liraya satıyoruz. İstanbul'a üç yüz liraya satıyoruz. Ankara'ya iki yüz elliye satıyoruz. Tabii yine esnetiyoruz da, yani durumu iyi olmayan vatandaşlar oluyor. Esne, esneklikli tanıyoruz. yirmi lira, otuz lira yine uygun fiyatları düşürüyoruz da yani. Yardımcı oluyoruz.
Tamam, çok teşekkürler abi.
İçeriği falan görüyor, görünür mü?